Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk videom ve bu yüzden birazcık heyecanlıyım. Bugün sizlere pamuklu şallarımı farklı şekillerde nasıl bağladığımı göstereceğim. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, ilk modelimiz için şu şekilde yanlarını bir tane içe kıvırıyoruz. Ve e, kıvırdığımız tarafın bir tarafı böyle kısa, bir tarafı bayağı bir uzun kalıyor. Bunu bu şekilde arkaya döndürüyoruz. Böyle son düzenlemeleri yaptık. İlk modelimiz bu şekilde duruyor. İkinci modelimiz için yine bunları yanları bir kere içe doğru katlıyoruz. Uzun olan tarafı yine bir taraf kısa bir taraf uzun. Uzun olan tarafı bu şekilde çeviriyoruz. Ve bir kez daha böyle çevirip iki tarafın ucunu önde birbirine bağlıyoruz ve ben bu modeli çok severek kullanıyorum. Gerçekten ben çok şık durduğunu düşünüyorum. Üçüncü modelde de yine aynı şekilde kenarları katlıyoruz içe bir kere. Arkaya atıyoruz. Ve bu bu şekilde arkada kalıyor. Birazcık böyle salaş bırakıyoruz. Bence bu yaz ve ilkbahar böyle sıcak mevsimler için çok uygun bir model. Bu da bu şekilde duruyor. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, ayrıca kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Yorumlarınızı bekliyorum.